Herkese merhabalar, ben Burak Güvenç. Bugün yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün yeni bir rekor denemesi yapacağız arkadaşlar. Lekesiz Kalise hesabındayız. Profilimize girelim. Tüm zamanların en iyisinde 5592 kupa bulunmakta. Bugün bu rekoru kırmayı çalışacağız. Yani kırarız diye düşünüyorum her türlü, çünkü 5511 kupadayız şu an. Toplamda 4 savaş hakkımız var. Nasıl kıramayız? Biz saldırı yaparken rakipler de çatır çutur bize saldırırsa bu rekoru kıramayız. Ama bu sezon bunun çok daha üzerine çıkacağıma eminim. Savaş günlüğümü göstereyim ama birazcık yüzüm yerlerde. Bir tane tek yıldızımız bulunuyor. Onun dışında 3 yıldızla henüz atamadım. Bir gün öncesine bakarsak bir gün öncesinde de artı 240 kupa toplamışız. Eksi 220 de yemişiz. Günü artı 20 kupayla tamamlamışız o günü. Bugün son 4 savaşımız var. Bakalım artı kaç kupayla kapatabiliriz? Onu hesaplayacağız. Tabi rakiplerimizin daha saldırıları da bulunuyor. Ordumuz klon büyülü ejder binicisi, ejder saldırısı, 12 tane balon var arkadaşlar. Bu şekilde bir başlangıç yapalım dedim. Bu arada süper duvar kırıcımız yok galiba ya. Varmış. Biz burada neden normal duvar kırıcı kullanıyoruz? Anlatın bize o zaman. Şuradan hemen bir duvar kırıcıları sildim. Okçuyu da sildim. Bir adet kelle avcısı da basılır yani. Aynen öyle. Kelle avcısı basacağım gibi duruyor ama bebek ejder mi atsam, kelle avcısı mı atsam arada kaldım. Kelle avcısı atarsak buradan ne silmemiz gerekir? Bir tane sinsi silsek 3 tam yetiyor be. Vallahi tam yetiyor. Tamamdır. Arka taraftan gelen orduya da şöyle hemen hazırlığımızı yapalım. Bir sonraki savaşımızda rahat rahat saldıralım. Evet, tek boynuzlu attan yararlanamayacağız. Yükseltmede arkadaşlar tek boynuzlu at olmadan bakalım güzel sonuçlar elde edebileceğiz mi? Şöyle kenarları temizliyorum. Kahramanların içeri güzel bir şekilde girmesini istedim. O yüzden balonlarımı da harcadım. Havanları indirdim. Bu iş tamamdır diyebileceğiz mi? Şimdi şurada bir adet dondurma büyüsünü harcıyorum ve arkadan kelle avcısını da atıyorum. Barbar Kral'ın özelliğine bastım. Şuradan bir adet ejder attım. Üst taraftan rakip Barbar Kralı indirdik. Yavaştan saldırımıza haydi başlayalım. Peşine balonlar gelsin arkadaşlar. Bir adet öfke, bir adet öfke. Ejder binicilerini de şöyle yayalım. Koruyucuyu attık. Zeppelin'i de gönderelim. Arkasından bir de kraliyeti gönderelim. Ekran nerelere kaydı? Askerlerimizi kaybedeceğiz. Hemen bir koruyucu özelliği. Bir tık geç kaldık. Evet, şurada bir dondurma kullandım. Belediye binasının orada bir öfke atıyorum. Şimdi şu tarafa doğru klonları attım. Birazcık arkaya mı attık ya? Vallahi birazcık arkaya attık. Çok kötü oldu. Anam anam anam. Bir tane klon boşa gitti ya.
Şimdi o tarafa acil bir asker desteği gelir mi? Kraliyet de klonlanmaz ki be. Vallahi kraliyet klonlansa güzel olur da. Yok. Bir tane klonu boşa attık ya. 3 tane büyülük yer gitti arkadaşlar. Belediye binasının çok yakınında bir şey olmadığı için yani klonu birazcık bu arka taraftaki X ile kaya saçarlara doğru çekeyim istedim. Ama başaramadım. Bunu başaramayınca da yüzdemiz bayağı bir düşük kaldı ya. Son zamanlarda klon büyüsünden birazcık soğumaya başladım. Çünkü düzenler çok anti klon gelmeye başladı. İlk açılışımız 21 kupa. Çok düşük bir değer oldu. Diğer savaşlarımızda bakalım neler yapacağız. İkinci saldırımızda yolumuza devam ediyoruz. Şimdi saldırımızı nereden başlatalım diye soracak olursanız yine ters köşeden bir başlangıç yapacağım. Ama bu sefer duvar kırıcıyı şuradan attım. Havanların hasarı geçti. Barbar Kralı bıraktım. Okçuyu gönderdim. Buz golem aldım arkadaşlar. Onu söylemeyi de unuttum. Çünkü askerler gerçekten fazla hasar alıyordu. Ben de dedim ki bir buz golem şart. Bize bir destek olsun. Şuradan ejderi bıraktım. Arkadan kalan ejderleri yolladım. Balonlarımızı da yollayalım. Koruyucumuzu gönderelim. Öfke öfke dedim. Sonra da ejder binicilerini pat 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 yavaş yavaş saldım. Dondurma büyüsüne gelecek olursak şurada bir dondurma kullanıp koruyucumuzun özelliğinde basmamız gerektiğini düşünüyorum. Şöyle bir öfke büyüsü atalım. Şimdi klon büyüsünü şurada patlattım. İkinciyi de arkadan yolladım. Belediye binasını bir donduralım ki belediyeyi indirmek bizim garantimiz olsun. Hemen kraliyet şampiyonun özelliğini bastım. Arkada bayağı bir savunma problemimiz var ama bizim de bayağı bir askerimiz var. Şimdi ejderler bir an önce yaklaşın. Şu rakip kahramanlar bizleri eritiyor. Gelmeniz lazım. Bakın kraliyet şampiyonu hasar bırakıyor. Sürekli hasar bırakıyor. Bizim ejderler klan kalesine döndü. Ejder binicileri de destek atıyor ama arkada hava savunması bayağı bir sıkıntı. Gerçekten sıkıntı. X yayını indiriyoruz. X yayını indiriyoruz ama koruyucumuz ve baykuşumuz kaldı. 3 yıldız alamıyoruz. Ya var ya niye böyle oluyor ya? Neyi eksik yapıyoruz anlamış değilim. Şu klondan sonra balonlar çok çabuk ölüyor arkadaşlar. Ulan daha 10 gün öncesinde üçlenmedi köy bırakmıyordum. Şimdi 3 atamıyoruz ya. İşe bakar mısınız? Ortada değişiklik bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama yine verim alamadım. Vallahi bilmiyorum, klonları silip ejder, ejder binicisi, yarasa kombinasyonuna mı geçsem diye düşünmüyor değilim. Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. 26 kupa aldık. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Bakalım neler yapacağız, neler başaracağız arkadaşlar. Farklı bir düzen geliyor karşımıza. Şimdi şuradan kartal topunu alsak ne kadar tatlı olur değil mi? Balonlar havanları indirebilecek mi?
İndirdiler. Güzel. Buz golemi attım abi. Peşine barbar kral kraliçe de gelsin. Şuradan bir hayırlısıyla ulaşalım ulaşmak istediğimiz yere. Kraliyeti de göndersem mi? Aradayım. Şimdi buradaki temizliği bir bekleyeceğim. Gerekirse kahramanlar ölsün. Bu sefer böyle bir taktik belirledim kendimce. Kahramanların gittiği noktaya göre ayarlama yapacağım derken ulan Barbar Kral bir tarafa gitti. Kraliçe bir tarafa gitti. Biz şimdi ne taraftan ilerleyeceğiz? Kraliçeyi tercih ettim. Haydi bakalım. Sinsileri şöyle bırakalım. Bir adet ejder gönderdim. Kraliyeti de şuradan gönderip aslında çoklu cehennem kulesine doğru ulaştırsak ne kadar tatlı olur. Aynen. Şuradan gönderdim. Büyücü kulesine doğru ilerleyecek gibi gözüküyor. Balonları bıraktım. Ejder binicileri geldi. Şöyle koruyucu. Bir adet öfke büyüsü. Şurayı bir dondurup kraliyetinde özelliğine bastım. Bakalım kahramanlardan çok güzel verim aldık. Ama bir işe yarayacak mı? Şöyle bir öfke attım. Klonun bir tanesini kullandım bu arada. Hemen koruyucuya da bastım. Evet, Zeppelin belediyenin oraya ulaştı. Şurada bir dondurma kullanalım. Pardon, klon kullandık ya. Bir tane daha klon attım. Şimdi şöyle bir hata oldu. Ben klonu bu tarafta attım sanıyorum abi. Ben galiba burada şey attım. Dondurma attım, klon atacağım dedim. Çünkü klonlar arka tarafta kaldı. Kraliyetin az bir canı var. Ordumuz güzel ama arka tarafta bir adet kaya saçar. Yahu kraliyet öl işte ya. Bir tane de hava savunması var. Dondurmayı şu tarafa saklarsak arkada askerimiz kalmaz gibi duruyor. O yüzden ben şuradaki hava savunmasını dondurdum. Rakip kraliyeti indirdik arkadaşlar. Hava savunmasını da indiriyoruz. Heyecan dorukta, ilerleme devam ediyor. Baykuş vur vurabildiğini vur. Koruyucu sen de destek atın abi. Ejder biniciler güzel. Kaya saçarı alacağız gibi duruyor. Ama süreden patlar mıyız? Şurada bir klan kalesi mevcut. Üst tarafta ejderimiz var. Güdümlü denk gelmesi hiç hoş olmadı. Arka tarafta 2 adet okçu kulesi. Sanki biz birazcık süreden patlayacağız gibi duruyor. Evet. Ejder binicimizi kaybetmemiz çok kötü oldu ya. Koruyucu dön de şu okçu kulesine vur. Gözünü seveyim ya. Abi altın ya da iksir toplayıcıya vurmayın. Gözünüzü seveyim. Gidin şu okçu kulesine vurun derken süreden zaten patladık. Kahramanları birazcık bekleyince böyle bir problemle karşılaştık. Süreden patlamasak 3 yıldız gelmişti. Bir tane ejderimiz var. Köydeki son savunmayı da kendisi indiriyordu ama 30 kupa aldık. O da güzel bir şey. Şu an rekorumuzu galiba henüz kırmadık. Ya da kırdık mı? Yok. 5569. Savunmadan 47 dakika önce bir saldırı yemişiz arkadaşlar. Bu bizim için çok kötü oldu.
Son bir adet savaşımız var. Son savaşçı saldırmış. Türk birisi saldırmış. %61. Evet, 5569 kupadayız. Son saldırıdan bir adet 3 yıldız çıkartmamız şart diyebiliriz. 3 yıldız çıkartmazsak da yine böyle yüksek yüzdeli 30 kupalı bir şey çıkartmamız lazım. Hız kaybetmeyelim. Bize saldırmasınlar, biz de son savaşımıza geçelim. Şu an heyecan dorukta arkadaşlar. Buradan bir 3 yıldız çıkartmamız gerekiyor ya da bayağı yüzde yüksek bir savaş çıkartmamız lazım. Bakalım başarabileceğiz mi? Şimdi kraliçe ile buz golemi bir taraftan atayım diyorum. Diğer taraftan da direkt barbar kralı salayım istedim. Şuradan bir barbar kralı atalım. Şuradan da duvar kırıcı, buz golem, peşine de kraliçeyi yolladım. Evet, kahramanlarımız birazcık ilerlesin. Sinsi goblinlerimizi de şuradan bir tane atalım. Bir tane de şuradan okçu atalım. Tek boynuzlu atın olmaması bizi bayağı bir yaraladı ya. Bakmayın, kraliçenin hayatta kalması açısından önemliydi. Şimdi yolumuzu açtık. Şurada bir öfke atalım değil mi? Püskürtücü şu noktadaymış. Püskürtücüyü bir donduralım. Arkadan Zeppelin'i yolladım. Kraliyeti de bıraktım. Merkez taraf çok önemli. Şurada bir kraliçe özelliği, koruyucuyu da bastım. Hemen bir öfke büyüsü patlattım. Arka tarafa doğru klonlarımı da yapıştırıyorum arkadaşlar. Şurada bir dondurma kullandım. Bir tık geç kaldık gibi gözüküyor. Çünkü merkezdeki askerlerimizi kaybettik. Ama şuradaki çoklu cehennem kulesini acilinden indirmemiz lazım. Hava savunmasıyla savaşan bir ejder binicimiz var. Aldı. Çok şükür aldı. Birazcık şimdi yüzdeye ihtiyacımız var. Haydi baykuş, desteğine ihtiyacımız var. Çoklu cehennem kulesiyle X yayının inmesi bizim için çok önemli. Kaya saçarı alıyor muyuz? Kraliyetimiz al be. Alamadık ya. Yüzdemiz de düşük kaldı arkadaşlar. Çok kötü. Rekorun ucundan döndük gibi duruyor. Bakalım. Ejderimiz ne kadar daha ilerleyebilecek? Şu arkadaki şeyleri klon büyüsüyle indirmemiz mutlak önemliydi. Mutlak yani. %70'e geldik. Kaç kupa gelir? 25-24 o civar kupa gelir gibi. Yani rekorda da ucunda kaldık arkadaşlar. Çok üzüldüm ya. Ya ilerleyen zamanlarda her türlü zaten kırarız da şu videoda bu rekoru kırmamız lazımdı. Belki yanlış bir hesaplama yapmış mıyımdır? Bakalım. Sinsi Goblin kaldı. O zaten Büyücü Kulesi'nin önüne gelince korkudan ölür. 22 kupa aldık. Bakalım 5591 kupaya.
5592'de bizim rekorumuz. Bir kupayla rekorumuzu kıramadık. Bugün kötü savaştık arkadaşlar. Kötü savaşmamızın yanında bir de şu Son Savaşçı isimli Türk güzel kardeşimizin bize saldırması çok kötü oldu be. Ya başkası saldırsaydı ona bayağı bir sitem ederdim ama saldıran kişi tabii ki Türk Dostlar Klanı'ndaymış. Sağlık olsun. Kendi beceriksizliğimiz arkadaşlar. Yani şu 4 tane savaş hakkımız var. %70 nedir? Şurada en azından bir %90 çıkartsak ya da %76-77 bile çıkarsak ucundan rekor kırıyorduk. Kendi rekorumuzu kırıyorduk yani. Düşük bir rakamdı ama bu videoda çıkartmak istemiştim. Sağlık olsun. Artık başka videolara nasip olur diyorum ve videoyu yavaştan sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.